Bir başka oluyor benim sevmelerim. Zamansız ve anlamsızca bağlanıyorum. Tanımadan, bilmeden, aniden seviyorum öyle. Umutlarımı öyle bağlıyorum ki bir meçhule. Bazen bir şey de beklemiyorum kimseden. Öyle körü körüne bağlanıyorum işte. Bir ihtimal diyorum. Kendi kendime savaşıp duruyorum. Aslında, aslında neden sevdiğimi ben bile bilmiyorum. Farklı bir heyecan sarıyor içimi. Değişik beklentiler içerisine dalıyorum. Bir gülüşü yeter diyorum. Bir bakışında huzur buluyor. Ona mutluluklar asıyorum. Sonra gün geliyor, dağılıp yıkılıyorum. Kendimle kavgalara başlıyor. Suçu yüreğime bulup küsüyorum. Ardından karanlık gecelere yoldaş, sonu gelmeyen sabahlara muhtaç kalıyorum. Kendime kızıp öfkeleniyorum. Deliyim işte. Dedim ya, bir başka oluyor sevmelerim benim. Aslında kendim edip kendim buluyorum. Kendim edip kendim buluyorum. Bazen düşe kalka öğreniyorum. Bazen de yıkıla yıkıla anlıyor. Sen bana bakma, bu sitem sana değil. Ben kendime laf anlatamıyorum. Ben kendime söz geçiremiyorum. Ben kendimi dinletemiyorum. İnan, kendimi seni sevmekten alıkoyamıyorum. Kendime inat. Her şeye inat. Sana inat. Seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum. Her şeye inat.